Genel izleyici kitlesi içindir.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, inayeti üzerinize ve üzerimize olsun. Sevgili dostlar, sevgili takipçiler, sevgili izleyiciler. Toprak ve Tabiat programımızı ara vermeden devam ettirmeye gayret ediyoruz. Bugünkü programımızda sevgili dostlar, sevgili izleyiciler, kudret narından bahsedeceğiz. Kudret narının özelliklerini anlatacağız. Kudret narının etki alanlarını konuşacağız. Kudret narından nasıl faydalanılır bunu anlatmış olacağız. Evet, sizler yani herkesin duyduğu gibi kudret narını biliyorsunuz. Kulaktan dolma birçok bilgiler var. Hatta geçmişten bugünümüze en eski gelen bitkilerden bir tanesidir kudret narı. Dolayısıyla dedik ki böyle yakın, bildiğimiz, hatırladığımız bitkileri konuşalım. Daha sonra da böyle hiç duymadığımız, karışımlarda duyduğumuz, faydalandığımız ama ismini bilmediğimiz topraktan gelen birçok bitkiyi sizlerle konuşmuş olacağız sevgili dostlar. Kudret narı deyince aklımıza ne geliyor? Cennet meyvesi gelir. Kudret narı bizim bildiğimiz anlamda cennet meyvesi olarak söylenir. Cennet meyvesini ele aldığımız zaman bunun etki alanlarını konuşacağız. Kudret narının neler etkileri var? Önce kudret narını tanıyalım. Kudret narı takriben 1000 yıllık bir bitki. Anlatımlara göre ya da bizim bildiğimiz kaynaklara, araştırmalara göre. 1000 yıllık bitki. Bunun tohumlarından ya da kendi içinden birçok alanda kullanılabiliyor. Tohumlarını bazen biz etki alanlarında değiştirmek suretiyle kullanabiliyoruz. Şimdi onunla daha teferruat bilgisini size göstereceğim. Önce kudret narını aslında ben size yaş halini getirecektim. Ama kudret narının şu an zamanı olmadığı için kudret narını kurutulmuş halini getiriyorum. Şu gördüğünüz kudret narı. Bu kurumuş şekli. Bu aslında kabak familyagillerinden olduğundan dolayı böyle kabak gibi uzan, içinde tohumları olan ya da kavun gibi böyle olan bitkilerden bir tanesidir. Kurumuş şekli budur. Böyle şöyle göstereyim. Yeşil bitki örtüsü olduğundan dolayı da kurumuş şekli de yine yeşil şeklinde kalmış oluyor. Birçok bitki kuruduğu zaman yeşil kalmamış olur. Ama kudret narı yeşil şeklini korumuş oluyor. Kudret narının etki alanlarına bahsettiğimiz zaman özellikle Asya, Afrika ve Güney Amerika bölgesinde çok yetişen bitkilerden bir tanesi. Ana vatanı Asya'dan bize gelenek olarak gelmiştir. Dolayısıyla Asya, Güney Amerika ve yine de Afrika, Uzak Doğu'da etkisi olan ve çok iyi bilinen bitkilerdendir. Yine kudret narının etki alanlarına baktığımız zaman şöyle biliyorsunuz kudret narı öncelikle sıralama da yapacağız. Yani her bitkinin birçok faydaları vardır. Ama ana temel üzerinden yürümüş olacağız. Bu ne demek? Şimdi birinci özelliğini anlatacağız. Bitkinin birinci faydası, ikinci faydası, üçüncü faydası, dördüncü faydası, böyle sıralama yaparak bu işi sizlere aktarmaya gayret edeceğiz. Kudret narı deyince bizim aklımıza ilk gelen etki alanı mide ve bağırsak problemlerimizde etkili olduğunu biliyoruz. Nedir? Biz buna ne diyoruz? Sindirim sistemi. Sindirim sisteminde etkisini ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz. Bu sindirim sistemi deyince aklımıza ne geliyor? İşte bağırsaklar, mide problemleri, hazımsızlık, şişkinlik, gaz, bunun yanında yine ekşime gibi yanma problemlerinde ne yapmış oluyor? Kudret narının etkili olduğu bilinmiştir ve araştırılmıştır. Bu şekilde ne yapmış oluyor? Faydalarından ya da desteğinden bu şekilde faydalanmış oluyoruz. Etki alanı birinci şekilde kudret narının etki alanı sindirimle alakalı. İkinci şekilde bağışıklıkla alakalı olan da bir güçlü kısmı var. Yani o da ne diyor? Yine bu işi yapan hekim dostlar, hekim arkadaşlar, antioksidan olması sebebiyle, antimikrobiyal olması sebebiyle ne yapmış oluyor? Vücutta toksin atmaya yardımcı oluyor. O da yine vücudumuzda ciddi bir şekilde destek sağlamış oluyor. Antioksidan demek vücuttaki toksinlerin atılımında yardımcı olmak. Bu da en çok nerede etkisini gösteriyor? Bağırsaklarda etkisini gösteriyor. Burada da ne yapmış oluyor? Birinci etki alanı neydi? Sindirim sistemiydi. Antioksidan olması sebebiyle bağırsaklara destek verdiğinden dolayı da ne yapmış oluyor? Vücuttan toksinleri attığından dolayı bağışıklık sistemine destek veriyor. Hepsi birbirine bağlantılı sevgili dostlar. Yine C vitamini açısından özellikle kudret narı bu noktada da etkilidir. Yine kabakgiller familyasından olduğundan dolayı C vitamini açısından da destekleniyor. Yine Bazı bölgelerde özellikle kullanım alanlarına baktığımız zaman beta karoten açısından güçlü bir özelliği var. Yine beta karoteni biliyorsunuz. Bugün beta karotenin birçok etki alanları vardır. Beta karoten işte saçlarda, yine kan dolaşımında etkilidir. İşte burada da kan dolaşımında en etkili olduğu alan yine etkileri arasında diyabet. Evet, yine kudret narı diyabet hastalarında kullandığı ürünler arasındadır. Bunu da yine tavsiye edilen ürünler arasındadır. Birçok karışımlarda yine diyabet ürünlerde kudret narı tavsiye edilmiş oluyor. Bunun dışında kudret narının böyle en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi ciltle alakalıdır. Cildi de bilmek lazım. Bu güneş yanıkları olsun. Bunu test edilen, takip edilen bir durumdur. Güneş yanıkları olsun, yanıklar olsun, normal yanıklarda. Eskiler ne yapardı? Hemen böyle zeytinyağı ve kudret narı yağı sürdürtürlerdi. İşte böyle yaralarda, etkili alanlarda ne yapacağız biz? Kudret narını cilt sorunlarında kullanacağız. Bazı durumlarda, bazı yerlerde, bazı bölgelerde, özellikle yurt dışında bazı bölgelerde kudret narını sedef, egzama gibi durumlarda kullanıldığı söyleniyor. Yine bazı kaynaklar diyor ki yine kudret narının çatlaklar dediğimiz dışarıda sürülmesi çok etkili olduğu yine kaynaklarımızda tespit edilmiştir. Bize de aktarılmıştır. Kudret narı kendi başına devasa bir ürün. Bunun hangi özelliğini anlatsak, yine etki alanlarını anlatsak yeterli gelmez. Ama bizim dilimizin döndüğü kadarıyla, becerebildiğimiz kadarıyla, böyle aklınızda kalabilecek kadarıyla özelliklerini sizlere aktarmaya özen gösteriyoruz. Kudret narı biliyorsunuz 3 çeşit kullanılıyor. Birinci çeşidi kuru şekilde olan, aynı şu şekilde kullanılır. Bu da nerede kullanılıyor? Bazı çay karışımlarında kullanılıyor. Bu şekilde kullanılıyor. Bir de kudret narı yine mikserde eritiliyor. Yani eziliyor, toz haline getiriliyor. Zeytinyağı ile harman ediliyor. Bakın böyle zeytinyağının içine koyuyoruz. Yağları da getiriyorum ki görün. Böyle zeytinyağının içine ne yapmış oluyoruz? Kudret narını koymuş oluyoruz. Böyle ne olmuş oluyor? Zeytinyağının içine hapsolduğu zaman ikisi birden ne yapmış oluyor? Daha etkili, daha başarılı olmuş oluyor. Kudret narı bu tür zeytinyağlı kullanımlarda az önce bahsettiğim işte mide, sindirim problemlerinde en favori kullanım şekli zeytinyağı ile beraber olandır sevgili dostlar. Bir de diğer bir şekli daha var. Bu da yine sizlerin bildiği gibi. Aynı şekilde bunu alırsınız, robotunuza atarsınız. Çünkü bu zaten kurutulmuş halde, ayıklanmış. Yaşık bu şekil bekletilemiyor.
Kurutuluyor. Kurutulduktan sonra zeytinyağına ilave edilip bekletiliyor. Tabi bunun çekirdekleri biraz acıdır. Ayrıştırılır. Çünkü onlarda zehirlenme etkisi de var. Onları ayrıştırıyorlar. Normal şekilde kendini aynı kabağı düşünün. Kabak şeklinde kurutulup ne yapmış oluyor? Zeytinyağında bekletiliyor. Burada bizim dikkat edeceğimiz en önemli hususlardan bir tanesi zeytinyağı ve kudret narı bileşimi uzun zaman beklemesi gerekiyor. Etkili olduğu en iyi alan ne yapmış oluyor? Uzun vadede beklediği zaman daha etkili. İşte bu bunun gibi diyelim ki böyle yaptınız, koydunuz. İçine koydunuz. Bunu ne yapmış oluyor? Bekledikçe güzelleşiyor ve daha da değerini arttırmış oluyor. Dolayısıyla bunu bilmekte fayda var. Yine kudret narının şöyle burada size söyleyeyim. Yağı çıkarılıyor sevgili arkadaşlar. Hemen bu da ayrıyetten yağ olarak yapılıyor. İşte bu bahsettiğimiz dermatolojik problemler, bu tür sorunlarda ne yapmış oluyor? Yağı daha çabuk etki göstermiş oluyor. Yine kudret narı bazı bu iş içinde olan uzmanlar, hekim arkadaşlar diyor ki kan temizleme içinde yine destekleyicidir. Kan temizlendiği zaman hücre yenilemede de yardımcı olduğundan dolayı bazı kanser hastalarında da kudret narı, özellikle mide kanserinde mutlaka kudret narı veriliyor, tavsiye ediliyor kullanım açısından. Tabi bunu mutlaka bir doktor, bir hekim arkadaşlar ilgili bilgi almak lazım diyoruz. Yine de bilgilenme açısından baktığımızda, içindeki vitaminlere baktığımızda B1 vitamini, yine B2 vitamini, C vitamini, fosfor ve kalsiyum açısından da çok zengin olduğu yine biliniyor. Yapılan araştırmalar ve çalışmalar sonucunda bunun da etkili olduğu görmüş oluyor. Bazı yine tavsiyelerde de tümör oluşumunda da engellediği söyleniyor. Tam %100 olarak değil ama tümör hastalarında da ve tümörün engellenmesine de yardımcı olduğu söyleniyor. Yine kudret narının bilinmesi gereken özelliklerinden bir tanesi de yine kan şekeri inip çıkma meselesi. Özellikle diyabet 2 hastalarda yine kudret narının destek olduğu söyleniyor sevgili dostlar, sevgili takipçiler. Kudret narı ile alakalı olarak tabiattan gelen, işte topraktan gelen, tabiattan gelen, işte yine bilgiler açısından baktığımızda yine bilmemiz gereken bütün ana meseleler bunlardır. Bunun dışında birçok alanda da kendisini kullanma veya faydalanma alanımız vardır. Ama bizim temel özelliklerimiz, bilmemiz gerekenler kısaca şöyle toparladığımızda cilt problemlerinde, yine kan şekeri sorunlarında, yine antioksidan, antimikrobiyal olması hasebiyle toksin atmada, sindirim problemlerinde destek olduğunu düşünerek bu şekilde cennet meyvesini kullanmamızı ne yapmış oluyoruz? Tavsiye etmiş oluyoruz. Allah-u Teala ne yapsın? Bizlere şifa ihsan eylesin. Faydalanmayı, bilgilenmeyi ve şifasını artırmayı nasip eylesin diyoruz. Yine başka bir Toprak ve Tabiat programında görüşme dileğiyle Allah'a emanet ediyoruz.